Şeyler alıyoruz. Abur cubur gibi şeyler. Evet, Didi. Hadi bakalım Mira gel buraya. Tamam.
Kabul ediyorum, bir Mozart değil ama...
Elbette Mozart değil. Bu bir Marcellus ve olağanüstü.
Ne istiyorsunuz yavrum?
Harika bir hediye. Çok duygulandım evlat. Teşekkür ederim.
Teyzeciğim bana oradan bir tane şey var.
Bu arada seninle Mozart arasında ilginç bir benzerlik buldum.
Bundan.
Her ikinizin de size inanan babalarınız varmış.
Adını unuttum bu arada.
Neden babamdan söz ediyoruz?
11 yaşında ben de Mozart'ı öğrenmiştim ama anladım ki sadece bir Mozart var ama onun dehasından aldığım ilhamla kendi kişiliğime yön verdim.
Bir tane mi? Evet bir tane. Mira. Gel bakalım.
Harika! İşte bu yüzden dünyada sadece bir Barenboim var.
<laughs> Kendi yapıyorum bunu. Buradan da yemek yiyeceğiz. Mira bak ablanın da çocuğu varmış demek. Bir bonam orada. Hamburger. Peki hamburger. Hamburger. Bana bir tane hamburger verebilir misiniz? Yanına patates de olsun. Evet. Tabii ki de hanımefendi. Hamburger alabilirsiniz. Teşekkürler. Kola gibi bir şey ister misin? Yok. Bana da bir hamburger. Peki. Buraya oturuluyor mu beyefendi? Yok. Neyse. Emzini var canım. Hadi gidelim. Arkadaşlar bir de burada da sushi yiyip gideceğiz. Çünkü nasıl diyeyim? Otelden çok çıkmıyorum ben böyle bayası. Bir de otelin şeyi burası, yemekhanesi. Otel şurası bakın.
Müzik Atölyesi oyunu yayında.
Şurası benim olduğum yer otel. Ay uçuyorum neredeyse.
Ortaya çıkar.
Hanımefendi şuraya geçebilir misiniz? Tabii ki de.
Çocuk şarkılarıyla harika bir oyun deneyimi ve sürprizler seni bekliyor.
Siz ne yapıyorsunuz? Ben görevliyim. Tamam.
Atölyesi iOS, Android ve trtçocuk.net.tr'de.
Ben bir tane sushi. Anne ben bir tane sushi. Tamam. Anne sushi istiyorlar. Tamam. Bir de çocuk bebeklere göre bir sushi. Tabii ki de.
Alın bakalım hanımefendi. Teşekkürler. Al kızım bak bu sana göreymiş. Ay çubuk da var. Evet. Yedik. Çok güzel tadı. Bu su galiba, evet.
Okuldayken demişler çok iyi bir öğretmenim vardı. Her ders bir deney yapardık. Yani bilgileri deney yaparak öğrenirdik.
Videom buraya kadardı. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.
Hele basınçla ilgili bardak deneyi beni çok şaşırtmıştı.
Bu arada eve döneceğim ben şimdi. Uçakla. Neden eve döneceğim? Çünkü aradan
Sen bilmiyor musun o deneyi?
3 gün geçti ve şu an 4.
Aa, bak hemen göstereyim sana. Benim suyum var burada.
gün oldu.
Bardak, suyum. Ama bana bir tane beyaz kağıt lazım. Ağacımdan alıp geleyim de sana göstereyim deneyi.
Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.
Hah, bak bu olur. Tamam.